Selam, ben geldim. Bugün çok heyecanlıyım. Hatırlarsanız köy evimizin salonu bu şekildeydi. İlk işimiz salondaki eşyaları atmak olmuştu. Daha sonra böyle çatlaklıkları kapatıp boya badana yapmıştık. Boya badanadan sonra salonumuz bu şekilde gözüküyordu. Parkelerde yapıldıktan sonra Normod koltuklarım geldi. Şimdi birlikte kutuları açıp kurulumlarını yapalım. Paketler açıldıkça çok heyecanlanıyorum çünkü kumaşları ve renkleri çok güzel. Ben silindir ayak tercih ettim. Çok şirin gözüküyorlar. Ufak kutuyu çok merak ettim. İçini hemen açtım ve kırlentlerim var. Böyle punch desenli. Koltuklarımı iki renk tercih ettim. Krem ve çağla yeşili. Şimdi hemen kurmaya başlıyorum ve kurulumu aşırı basit. Tek başına veya birinden yardım alarak çok rahat kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu berjerin tatlılığına bakar mısınız? Şimdi orta sehpamı kurma zamanı. Sehpa masif meşe ağacından üretildiği için çok ağırdı ve ayakları asimetrik ve ben böyle asimetrik detaylara bayılıyorum. Halıyı da açtıktan sonra evin son haline bakar mısınız? Gerçekten evin rengi açıldı ve ışıl ışıl gözüküyor. Salonun o eski kasvetli karanlık havası gitti de çok ferah bir görüntü oldu şu an ve hemen eski haline bakalım. Salon tam olarak bu şekilde gözüküyordu ve şu an bu şekilde. Siz nasıl buldunuz?